Kolay gelsin ustam.
Bedri abi hoş geldin.
Evet, yarın halk günü var.
Yarın halk günü var. Bugün büyük hazırlık var abi. Yeni tosunlarımız kesildi. Onların yarın için kıymalı kuşbaşılıklarını hazırlıyoruz. Antrikot bonfilelerini, özel etlerini hazırlıyoruz.
Maşallah diyelim.
Cümlemizin işi gücü rast gelsin. Allah herkese yardımcı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş. Bu ön kol. But burada Bedri abi. Gösterelim. Bu but. Bu dananın kaburgası. Göstermiş olduğumuz kolu. Kontrfilesi. İç tarafı bonfilesi. Abi şimdi kıymalı kuşbaşılık etlerimiz için etlerimizi kemikletmeye başlayacağız. Yarına çok güzel kemikli et çıkaracağız dana kaburgadan. Şurayı alacağız. Burayı alacağız. Sadece ince kaburgaları. Reyonumuzda da var, gösterirsin Bedri abi.
Evet.
Çok güzel süt kuzuları kesildi yarın için. Yarın cumartesi bütün herkesin mangallık isteklerini karşılayacağız. Yarına çok özel çeşitlerimiz var Bedri abi. Gel.
O zaman pikniğe gitmeden size uğrasınlar.
Tabii ya. Bak bugün için kesilen süt kuzularımız. Bunların tanesi 16-17 kilo Bedri abi. Hepsi yaylım hayvanı. Görüyorsun. Şu beyazlığa bakar mısın Bedri abi?
Evet.
Daha sıcak. Yeni geldiler.
Maşallah diyelim.
Evet bak. Şöyle reyonumuzu gösterelim Bedri abi. Sana daha demin bahsettiğim dana kaburga, dana lopet, dana kıymalık. Şunu da belirtelim Bedri abi.
Evet.
İnsanlar çok fazla soruyor bu soruyu. İşte yok yağlı et alırsak mı 410 lira? Öyle bir şey yok. Bizim dükkanımızda isteyen istediği şekilde et alabilir. İster yağlı alır, ister yağsız alır. Yani biz yağsız eti yağlı parasına satamayız. Yağlı eti yağsız paraya, öyle bir şey yok. Her şey 410 lira bizim burada. Kıyma 410 lira. Yani ister bu etten alırsın, ister bu etten alırsın. İlla yağlı et alacaksın diye bir şey yok. Şimdi yağsız ayırıp ona 550 lira, 600 lira demiyoruz. Yağsız et de 410 lira. Bedri abi. Bu et yarın gelip buradan kıyma çektir. Buradan istediğin yerde 410 lira. Bedri abi. Yarın halk günü bizim. İstediğin yerden kuşbaşı al. 450 lira. Yine bamlit, ızgara karışık kanat. Normalde bu hafta zamlanmasına rağmen yarın yine bize 180 lira. Baget 95 lira. İncik. Ustam bir inciyi gösterir misin? İncik 100 lira Bedri abi.
Kovan göğüs, kemikli göğüs diye tabir ettiğimiz göğüs 70 lira Bedri abi. Kalçalı but 70 lira Bedri abi. Pilota göğüs, karşıdaki kıyma makinesi tavuk kıyma için kuruldu. 125 lira da tavuk kıyma Bedri abi.
Tavuk kıyma.
Evet. Bu tarafa geçelim. Yok yok. Buraya geldin. Soslu kanadın sos farkı yok. Soslu kanat 190 lira Bedri abi. Dana ciğer 250 lira. Şinitsel yarın için sadece sadece 120 lira. Dana antrikot. Şöyle gösterelim Bedri abi. Dana antrikot yarın için 550 lira Bedri abi. Karışık ızgara kanat 190 lira. Tavuk pirzola yarın için, onu da bir kampanya yapalım yarın hafta sonu. Yarın için tavuk pirzola 100 lira.
100 lira.
100 lira. Dana köfte yarın için 410 lira. Adana 410 lira. İnsanlarımız faydalansın. Şöyle dükkanımızı da gösterelim.
Evet, maşallah çok güzel, hijyen, temiz, ortam,
Teşekkür ederiz Bedri abi.
hizmet güzel.
Kendimiz üretiyoruz, kendimiz de tüketiyoruz abi.
Çiftliğiniz var değil mi?
Bizim 2 tane çiftliğimiz var abi. 5 de şubemiz var abi.
Orada bir de et pişiyor herhalde.
Bizim burada kilo işi kebap da var. Müşteri yoğunluğundan şu anda onu gizliyoruz abi.
Ha.
Yani onu da tam göstersek izdiham yaşarız. Şu anda 8 personel çalışıyor, yetiştiremiyor burayı. Yani orayı da göstersek nasıl edeceğiz diye düşünüyoruz.
Yakında herhalde oraya da başlayacaksınız.
Orası şu anda devam ediyorlar, rutin.
Ha,
Rutin. Burası mangal bölümü. Ama bu dolap küçük geldi. Nasipse bu dolabı da büyütüyoruz şimdi.
yani vatandaş yararlansın değil mi?
Şöyle geçelim gösterelim Bedri abi.
Evet.
Şurada dinlendirdiğimiz kuzuyu
Hı hı.
şu dolaba çekiyoruz, işliyoruz. Kuzu pirzola, külbastı, kuzu beyti, kuzu lokum. Abime söyleyeyim kuzu kaburga. Her çeşitiyle işledikten sonra kuzu küşleme. Karşındaki mangalda pişiriyoruz Bedri abi.
Burada kilo işi, gram işi, ne istiyorsa pişiyor, ona göre
Pişiriyoruz. Ondan sonra servisi sunuyoruz.
burada da oturup afiyetle yiyor.
Tabi tabi tabi. Afiyetten yiyorsun. Bak yeni gelen kuzumuzun ciğerleri. Biz bunları kebap mangalında pişiriyoruz abi. Şöyle gösterelim. Daha yeni geldiler. Bunlar kuzu ciğerleri bak Bedri abi.
Kuzu ciğeri.
Kuzu ciğeri. Bembeyaz bak Bedri abi.
Bak şu yüreği Bedir abi. Bunlar kuzu ciğeri. Her şey esnek abi.
Evet, şimdi boğamız orada. Parçalayacaksın arada.
Şimdi boğamızı kemiksiz edeceğiz ki yarına kıymalı kuşbaşılık lopet olarak oraya asacağız. Yarın gelen müşterilerimizin yoğunluktan dolayı şeyi halledebilelim, yetiştirebilelim. Yoksa yetiştiremiyoruz.
Yani bugünden hazırlığı yapıyorsunuz.
Tabii bugünden hazırlığı yapıyoruz ki yarına yetişsin. Mesela şimdi buraya 300 kilo kadar et açıldı. Yarın 12'ye kadar sanırsam burası biter.
Evet.
Ondan sonra oraya başlarız. Gelen müşterilerimiz vitrinden de talep ediyor. Oradan da çekiyoruz.
Şu güzelliğe bak, değil mi?
Abi işte kendi besimizin avantajı.
Kendi çiftliğinizde kendi besiniz.
Tabii kendi besimiz abi bunlar. Hepsi bizim kendi besimiz. Biz ürettiğimiz malı kendi tezgahlarımızda tüketiyoruz abi. Sloganımız bu. Çiftlikten halka.
Çiftlikten alma, evet.
Aynen öyle abi. Sloganımız bu. Çiftlikten halka. Hoş geldi. Bütün kuzu almaya geldi. Şimdi yardımcı olacağız. Teşekkür ederiz abi. Bizi tercih eden herkesten Allah razı olsun. Seni de zahmet verdik. Buralara kadar getirdik. Sana da ayrı ayrı teşekkürlerimizi iletiyoruz. Yarın görüşmek üzere. Efendim hoş geldiniz. Bir müşterimizin istediği kuzu kol. Daha sıcak sıcak kemiksiz ediyoruz. Abi kuzu kolu kemiksiz ediyoruz. Müşterimiz bunu Adana kıymasında kullanacak. Kuzu boşluğuyla beraber onu hazırlıyoruz Bedir abi. Et de sıcak ha Bedir abi. Yarın için bu kuzu kol 410 lira Bedir abi.
Kaç?
410 lira. Şöyle gösterelim Bedir abi. Süt kuzusu Bedir abi.
Maşallah. Her işin bir püf noktası var değil mi?
Zaten herkes işini yapsa abi kimse aç kalmaz.
Evet.
Bu bizim üç kuşak mesleğimiz Bedir abi.
Üç kuşak.
Tabi bilenler bilir. Bu bizim dedemizden gelmiyor. Abi bu arada kendimizi de tanıtalım. Ben rahmetli Ramazan'ın oğlu Tarhanlardan. Ramazan Tarhan'ın oğlu Cantürk Tarhan. Bu meslek bizim dedemizden kalma. Baba dede mesleğimiz. Üç kuşak öyle devam edip gidiyoruz. Bizden sonraki nesil de yapar mı bilemeyiz ama biz onlardan gördüğümüzü devam ettiriyoruz abi.
Her işin bir püf noktası var değil mi?
Tabi. Herkes iş yapar ama kendi işini yapamaz abi. İnsanlar farkındalık seviyorlar. Biraz saçmaladım.
Şu anda zarlarını, sinirlerini alıyoruz Bedir abi. Kıyma makinesinde hoş olmuyor onlar.
Neydi bu? Baştan söyle burayı.
Abi bu kuzu kol kemiksiz ettik. Bundan Adana kıyması çekeceğiz. Bunun içerisine biraz kuyruk yağı ve kuzu boşluğu atacağız.
Ustam kuzu ciğerin takımına kadar.
Kuzu ciğerin takımı 450 lira abi. Şu anda bu ince sinirlerini almamız lazım Bedir abi.
Sen sadece ciğer ver.
Bundan Adana kıyması yapacağız abi.
Bu yarın burada mı olacak?
Şu anda sipariş, bir müşterimizin siparişi. Onu hazırlıyoruz abi.
Müşterinin özel siparişine göre hazırlıyorsun.
Evet. Bazı müşterilerimiz bugünden sipariş veriyor. Yarın karabalık ya. Onların etini şimdiden hazırlıyoruz.
Yarın erkenden pikniğe inecek.
Evet abi. Yarın çok yoğun oluyor Bedir abi.
Bu susuz mesire alanını gördün mü? Bak bugün oradaydım. Çok güzel bir mesire alanı yapmışlar.
Yeni mi yapıldı orası?
Susuz'da belediye yaptı. Hazır mı şimdi?
Bedir abi bu bitti. Şimdi bunu biz dinlendirmeye alacağız. Bir saat kadar dinlendireceğiz. Sonra bunun içerisine kuyruk yağı ve kuzu boşluğu atıp Adana kıymasını hazırlayacağız.
Evet. Bu da ciğer.
Abinin ciğeri.
Bu da müşterimizin istemiş olduğu ciğer. Abi bir tabak alayım buradan. Bir saat dinlendireceğiz Bedir abi. Çünkü kuzu yeni geldi. Sıcak daha kuzu. Dinlenmesi lazım. Tosunumuzun kolunu kemiksiz edeceğiz. Biraz işler karabalıklaştı. Bir yandan çekim, bir yandan da müşterinin siparişleri derken yetiştiremiyoruz Bedir abi.
Evet.
Tosunun kolunu kemiksiz ediyoruz abi.
Ünal.
Maşallah bu kolu öyle mi?
Bu sadece kolu abi.
Ünal Bey kuzu yarın.
Abi kuzu dinlenmedi ama kuzu sıcak dinlendi.
Sıcak yeni geldi.
Suyu yarım al abi.
İstediğin başka bir şey varsa
Ya bunlar hep taze etler, yeni kesim.
abi günlük şu anda biz bir tosun kullanıyoruz. Ama Allah nasip ederse günlük 4'e 5'e çıkacağız abi.
İnşallah, inşallah.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam baba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Cantürk Ustam?
Baba sen nasılsın, iyisin?
İyi abi.
Ünal Usta hoş geldin.
Hoş bulduk Engin abi. Nasılsın?
Sağ olasın kardeşim, hoş geldin. Buyur baba.
Cantürk Ustam bir 4 kilo yağsız kuşbaşı alalım.
Tabii baba. 4 kilo mu olacak?
4 kilo olacak.
Yağsız.
Yağsız olsun. Bir de orta yağlı bir 2 kilo da kıyma ver.
Abi 4 kilo buraya bana bırak.
Al baba 2 kilo da kıyma ver.
Abi 2 kilo da
Kuzu etini yarım mı alacağız?
kuzu eti sıcak, kuzu etinin dinlenmesi lazım. Kaç kilo bura bura?
2 kilo 320, 2 kilo 880.
Çek buraya 2 kilo.
Çok ver.
2,5 kilo oldu baba kıyma. Olsun mu?
Ya olsun.
Çek baba.
Abi hoş geldin.
Neyin abi?
Kuzu. Kuzu yarın sıcak.
Kuzu sıcak abi, dinlensin yarın abi. Çok fazla yoğunluk var. Aşırı yoğunluk oluşuyor. Onu yetiştirmeye çalışıyoruz. Bir de Bedri abi, bu kampanyayı bir haftadır başlattık. Bu kadar ilgi beklemiyorduk. Aşırı ilgi oluştu. Bir hafta sonra daha ne olur onu bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun, öyle söyleyeyim.
Amin diyelim.
Sağ ol abi. Abi.